Knuckles gecesi. Hani ay yoktu lan burada. Ay varsa giderim ben bu görevlikten ha. Neyse. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Kim? Anam, anam bismillahirrahmanirrahim. Kim lan var burada? Gel lan çık hadi. Kim lan? Ekmek sen misin lan? Gel lan ağzını burnunu kırayım. Ha, hoy. Sonic sen miydin ya? Bunlar şaka değil mi? Şaka yapıyorsun. Şaka mı yapıyorsun? Alo. Sonic cıvıtmaya başladın ha. Cevap ver. Ula Sonic cevap versene lan soruma. Yumruk koyarım ha. Lan lan. Lan nereye gitti? Ol. O yırmağa gidiyorum. O gitmemişim tamam. <clears throat> Gel gel. Geliyorum. Al sana. <laughs> Al al. Beni yenemezsin. Göreceğiz yenemeyecek miyim? Al al al. Karol düşman al sana yumruk. La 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 la. Al lan. <sighs> Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Oh. Hey. Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Buyum ben. Ha kutu. Şimdi görürsün sen. Alamazsın onu. Hadi. Alacağım. Alamazsın. Hadi. Hadi. Al. Şimdi elma vereceğim anneannene. Ne yapayım? Görüşeceğiz şimdi. Aa, al al al. Al al al. Oy, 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 vurma lan oğlum. Şimdi görürsün sen. Oy ayağım, oy anam, oy yirmiye giderim. Noob. Neyse. Yarın çıkacağım bu işten. Geri dönmeyeceğim. Dövdün beni. Ya şaka yaptım bakayım. Bir gidip söyleyeyim şaka yaptığımı. <laughs> İnandı hemen de. Aa, hemen korktu ya. Nakas. Aa! Ve Sonic kafasına yumruğu yer. Son.